Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki günlerden çarşamba. Bugünkü konumuz işte Yunanistan'dan yayın yapan Yunan televizyon kanalı Alfa T V'ye Fethullah Gülen'in verdiği röportaj, Pensilvanya'daki e, malikanesinin kapılarını e, açışı ile e, ilgili. İlk olarak e, bunu işleyeceğiz. Daha sonra da Avrupa'daki ateş dansı diye bir Avrupa turu yapacağız. Şimdi tabii <clears throat> bu haber e, Türk medyasına e, Oda T V'de e, düştü. E, Fethullah Gülen'in Alfa News'e e, verdiği haber. Daha sonra da oradan işte alıntılayarak e, habere takla attırılarak pek çok e, sitede falan kullanılmış. Şimdi haberin orijinalini ararken tabii Yunan alfabesi değişik olduğu için öyle bir dezavantajımız var maalesef. E, haber Oda T V'nin de e, alıntı yaptığını sandığım kaynağı Euronews, yani Avrupa Haber Ajansı. Bu zaman zaman bu haber ajansı zaman zaman Türkiye ile de e, Türkiye ile de e, sıkıntılar e, yaşıyor. Ancak bu haber Euronews'in e, Yunanca ve e, Fransızca versiyonunda var. Yani Türkçe versiyonunda e, böyle bir haber e, ben görmedim. E, dolayısıyla yani Euronews e, bu haberi duyurmuş e, oldu. E, video görüntüleri de e, YouTube üzerinden değil de Daily Mount diye e, bir başka e, mecra, görüntü mecrası var e, biliyorsunuz. Orada e, yayınlanmış. Tabii bu oralarda işte telif hakkı falan var. Biz dolayısıyla kısa da olsa bir şey e, görüntü e, şey yapmıyoruz, e, vermeyeceğiz. Dolayısıyla Euronews habere e, şöyle başlıyor. Önce onların nasıl başladığıyla ilgili e, şey yapalım. A B D'nin Pensilvanya kentinde yaşadığı kaleden, kale diye e, tanımlıyor. Kaleden Alfa televizyonuna röportaj veren ve kendi kendini sürgüne gönderen Türk İmam Fethullah Gülen, Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan'ın stratejisini tamamen yıkarak ilerliyor denildi haberde. Euronews böyle demiş, böyle diyor, tamamen yıkarak ilerliyor. Ha burada bir cümlenin altını çizmek istiyorum. Kendi kendini sürgüne gönderen. Ya bu ifade eğer bir tercüme hatası değilse, yani ben yaparken bir tercüme e, hatası yapmadıysam, e, kendi kendini sürgüne gönderen Fethullah Gülen lafı e, hakikaten e, şeydi, enteresan. Yani burada sürgün kelimesinin de üzerinde durmak lazım. Sürgün nedir?
Sürgün nedir? İşte Namık Kemal Malta'ya sürüldü, bilmem kim nereye sürüldü, Kıbrıs Magosa zindanlarına işte sürüldü. Yani biri tarafından bir yere, yani devlet makamları, mercileri tarafından bir yere gönderilmek, ikamet için. Bulunduğu yerden uzaklaştırmak. Sürgünün tanımı bu. Bu yok. Ya sen kaçakçılara gazeteciyim diye geçin, elli bin euroya yakın kaçakçılara para öde, karını çocuğunu Meriç'ten geçir, ondan sonra ben sürgündeyim. Kim sürdü kardeş seni? Yani sürgün tanımına da dikkat etmek gerekiyor. Yani şimdi bu Fethullah Gülen cenahı bu sürgün lafını çok şey kullanıyorlar. Bu sürgün işine böyle bir açıklık getirdikten sonra niye Yunan televizyonu? Fethullah Gülen niye Yunan televizyonuna konuştu? Bir de e, bunun üzerinde e, şey yapalım, duralım. Yunanistan başka ülkedeki gelen göçmenlerin e, onlarca, yüzlerce, yani yanlış telaffuz etmemek için onlarca, yüzlerce diyorum, belki de binlerce insan e, Ege sularında boğulurken niye Fethullahçılara buyurun denildi? Baştan daha darbenin ilk günü e, kaçan askerler olmak üzere. Niye onlara kapı aralandı, aralanıyor? Babalarının hatırı için bunu yapmıyorlar. Anladık, Türkiye düşmanlığı da salt yeterli değil bunun için bana göre. E bir başka ne var? E Yunanistan bunların sırtında menfaat da sağlıyor. Nasıl menfaat sağlıyor? Şimdi adam kaçmış. Adil Öksüz gibi adam. O nerede kaçtı gitti bilmem. Ya da işte böyle e, para sahibi e, şeyler, e, FETÖ elitleri kaçıyor. Bir yolunu bulmuş, karşı kıyıya geçmiş, kendini oraya atmış. Şimdi bunlar orada barınacak. Bu tip FETÖ elitlerinin barınması için e, Atina'da pek çok e, konut aldığı iddia, konut alındığı iddia edildi. Batı'daki FETÖ'cülerin yardımıyla. E, şimdi bir de ne var? E, konut alındığı iddia edildi. E demek ki ya da işte aşırı paralarla e, konut kiralandılar. Başka alternatifleri olmadıklarına olmadığına göre. Bunlar bir başka ülkeye geçinceye kadar. Adam FETÖ eliti. Yani dün aslı astık, kestik, kestik adam herhalde e, Atina'nın varoşlarında yatıp kalkmadı yani. Yatıp kalkmadılar. Cevheri Güven gibi e, şeyler e, oralarda yatıp kalkmadı. Yani onların barındığı, kaldığı bir yer var. Bunda kim sorumlu? Bunda FETÖ'nün Romanya'daki İ A Ş kurumu sorumlu.
Burada tır tır e, yardım malzemesi götürdüler. E biz bunları deşifre ettiğimiz zaman da efendimiz işte Orta Doğu'da gelen çocuklara yardım için Yunanistan'a yardım gönderdik e, dediler. Ve onunla ilgili göstermelik de işte bir iki bir şey e, şey yaptılar, yayınladılar. Yani sanki Orta Doğu'da kaçan e, çocuklar e, FETÖ cenahının çok umurundaymış gibi. Yani bu Romanya'daki FETÖ'nün İ H Ş kurumunun da bu kaçakların Yunanistan'da barınmasında, Yunan cebinden para harcayarak onları barındırmadı. E, Barınmasında önemli e, rolü var. Ya bütün bunları da kendileri yazdılar, çizdiler. Yani sosyal medyada altın kampanyası açtılar. Burada Heron Özdet diye biri var. O yazdı, altın kampanyası açtılar. Daha hala tabandaki saf e, Fethullah Gülen'in ne olduğunu anlamamış e, samimi saf e, insanım, insanlarımızdan para toplamaya çalıştılar. Bunun için altın kampanyaları açtılar. Yani kadınlar kollarındaki altınları bunlara verecek. Ha, kim ne kadar verdi onu bilemeyiz. Ee, şey yapamayız. Verdiler ya da vermediler. Onu da bilemeyiz. Ama sosyal medya hesaplarında, kendi sosyal medya hesaplarında bu tip kampanyalar e, açtıklarını e, biliyoruz. Böyle bir girişten sonra şeye döndüğümüz zaman bu dünyanın en sinsi terör ve casusluk örgütü FETÖ'nün kısa adı, Türk mahkemelerinin FETÖ olarak nitelendirdiği bu dünyanın en sinsi terör ve casusluk örgütünün bu röportajla, bu örgütün elebaşı Fethullah Gülen'in bu röportajla Yunanistan'a minnet borcunu ödediğini söyleyebiliriz. Ya da ödemeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani niye Yunan televizyonu? Tabii şu anda Türkiye ile Yunanistan arasında bir gerginlik var. Bunu biliyoruz, şey yapıyoruz. Orada yani Yunan kamuoyunu, Yunan kamuoyuna, Yunanistan'da da biliyorsunuz seçimlerde genel seçimler olacağından bahsediliyor. Yunan kamuoyuna bakıp dönecek, denilecek işte bak Türk imamı bile Türkiye'yi suçluyor. Yani Türkiye böyle haksız, böyle hukuksuz falan. Bunu demeye e, getirerek diyor da nitekim yani şeyde e, verdiği röportajda şey diyor. Bunları söylüyor. Şimdi röportajı yapan muhabir de e, Mihalis Arabatzoğlu. Yani bu Latin alfabesine çevrildiğinde e, O, L, U, O, U Romanca'da U anlamına geliyor. Yani Yunanca'da çevrildiğinde ne anlama gelmiyor, geliyor bilmiyorum ama yani Mihalis Arabatzoğlu röportajı yapan muhabir de bu. E, arkadaşımızla rica edelim ekrana e, verirse o fotoğrafı e, görürüz orada fotoğrafı yapan şey, röportajı yapan bu kişi. O Yönetmenimizle rica edelim o şeyle beraber, FETÖ elebaşıyla beraber o bir ikinci, ha bu fotoğraf şey işte bu gördüğünüz mavi kravatlı kişi de e, röportajı yapan e, muhabir. Şimdi neymiş bu Euronews'in Fransızca ve Yunanca verdiği haberlerde aktardığına göre Fethullah Gülen Türkiye'nin tezlerini çürütmüş. Alfa T V böyle servis etmiş e, haberi şeylerine, e, röportajı vermiş ve e, bu başlıkla e, servis etmiş. Öte yandan tabii Yunan televizyonunda yayınlanınca Yunan gazetelerinin bu işte uzak durması mümkün değil. Protothema adlı gazetede Türk İmam Fethullah Gülen Türk tezlerini paramparça ettiği başlığını kullanmış. İşte Ege'de yükselen tansiyonda Yunan tezlerini savunan Günel, Gülen Türk halkına sarhoş diyerek hakaret ediyor. Türk, <coughs> Türk tezlerini çürütürken de Türk halkına sarhoş diyor. Kendi sarhoş. Yani şimdi söylendiği zaman insanlara e, garip geliyor ama e, Alamut Kalesi'ndeki e, şeyhin şeyi gibi bir defa tütsülenmiş şeyiyle kalkıyor Türk halkı sarhoş e, diyor. Erdoğan Yunan adalarını işgal gibi anlamsız şeyler söylüyor. Yani Yunanistan'ın adaları işgal ettiği gibi anlamsız şeyler söylüyor. Yunanistan her zaman dünya kültürlerinin gelişiminin sütunu olmuştur diyor. Bir tarafta böyle e, Yunanistan'a böyle e, övgü yağdırırken öbür taraftan da Türk halkı sarhoş diyor. Sarhoş ifadelerini kullanıyor. Ege Denizi'nde sığınmacıları ölüme iten Yunanistan için birçok insana kucak açan küçük bir ülke, ülke ifadesini kullanan Gülen, Yunanistan bir son insana e, kucak açan küçük bir ülke. Bu önemli ve herkes bunun farkına varmalı diyor. Ha, FETÖ'ye ettiği yardımdan dolayı farkına varmalı. Yani o sahillerde üç yaşında dört yaşındaki e, çocukların cesetlerini unutmadık yani. Yani onlar daha hafızada silinmedi. Pek çok e, göçmenin geri itildiğini, e, hatta zaman zaman soygunculuk yapıldığını, üzerindeki eşyaları, paraları alındıktan sonra geri e, tepiklenerek e, Türkiye'ye gönderildikleri e, herkesin e, malumu. Yani buna rağmen e, Yunanistan birçok insana kucak açan e, önemli bir e, ülkeymiş. Bazıları bu önemli diyor, herkes bunun farkına varmalı diyor e, terör elebaşı. E, Bazıları atmosferi bozmak ve suyu bulandırmak için yoğun şekilde çalışıyor e, ifadesini şey yapıyor, e, kullanıyor.
Avrupa Birliği tarafından sığınmacıları geri itme yöntemiyle ölüme terk ettiği ispatlanan, hem de Avrupa Birliği tarafından ispatlanan Yunanistan hakkında birçok insana kucak açan küçük bir ülke ifadelerinde kullan, e, kullanıyor bu röportajında. E, şeyi bu, bu Yunan basınına da tabii biz bu röportajla birlikte işin e, farkına vardık ama e, aslında öteden beri Yunan basını Fethullah Gülen'le ilgili pozitif haberler e, yapıyor. Özellikle bu ben e, şeye, yayına başlamadan önce bir e, göz gezdirdim. O Prototema denen gazetede en sonunda üç Ağustos'ta şeyle ilgili, Fethullah Gülen'le ilgili bir haber şey yapmış. Şimdi efendim yani şeyle ilgili konu bu, Fethullah Gülen'in Yunan televizyonuna verdiği röportaj bu. Röportajın diğer içeriklerinde ne var bunu bilmiyoruz, bilme imkanımız yok. Ancak o Euro News'in Yunanca ve Fransızca olarak servis ettiği haberlerde yazılanlar özetle bundan ibaret. Bunu da Türk medyası işte Oda T V alıntılamış, kaynakta belirtmemiş, kaynakta belirtmemiş. Ondan da işte pek çok e, haber mecraları alarak e, şey yapmışlar, e, kullanmışlar. E, işin bu kısmı böyle. Gelelim Avrupa'da ateş dansı. Almanya'dan sonra Romanya'da enerji kurumlarını özelleştirme adımları atmaya başladı. Electrica Furnizare S A hisseleri, S A anonim şirket anlamına geliyor, hisseleri hükümet tarafından satın alınma yolunda. Romanya Senatosu'nda kabul edilen bir yasa tasarısına göre elektrik ve gaz fiyatlarına tavan ücret sınırlaması getirilmeyecek. Ancak ibadet, ibadethaneleri ve havalandırmaları kapsayan bir düzenleme var. Ha, bununla ilgili de otuz Eylül'de Avrupa Birliği on beş ülkeye mektup gönderdi. otuz Eylül'de bir toplantı yapılacağı bilgisi de Roman basınında yer aldı. Hatta Türkçe basında da yer aldı. Üç veya daha fazla çocuklu ailelere ucuz elektrik verme politikası da çıkmazda. Böyle bir e, düşünce vardı. Üç, tabii Romanya'da nüfusu sürekli azalan bir ülke e, ve e, bu enerji faturalarının ağırlığı fazla nüfuslu aileleri daha da çok etkileyeceği için üç veya daha fazla çocuğu olana ucuz elektrik e, verilmesi düşünülüyor, düşünülüyordu. Elektrik şirketleri fatura, faturalandırma işlemi yaparken kimin kaç çocuğu olduğunu teknik olarak tespitin imkansızlığına dikkat çektiler. Dün gece, yani salı günü Romanya Senatosu'nda kabul edilen şeye göre de bir yasa tasarısına göre de böyle bir değişiklik yapılmadı. Sadece ibadethanelerin ve havalandırmalar için Oralarda kullanılan elektrik fiyatının ucuz tutulacağı söylendi. Öte yandan Rumen Birliği İttifakı Partisi'nin kısa adı A U R, bunu daha dünkü programımızda da söylemiştik, altın anlamına geliyor. Rumen Birliği İttifakı. İtalya'daki gelişmelerden etkilenerek Romanya'da iktidara gelebilir mi? Yani Romanya bu soruya cevap arıyor. Şimdilik cevabı aranan soru bu. Ağustos ayı anketlerine göre de Sosyal Demokrat Parti, kısa adı P S D, gümbür gümbür tek başına yeniden iktidar yürüyor, iktidara yürüyor deniliyor. Ulusal Liberallerden P N L, bugün başbakanın, bugünkü başbakanın partisi, P N L'den sonra A U R'un yüzde on bir oy oranı ile üçüncü parti olduğuna dikkat çekiliyor. Cumhurbaşkanlığı için aday sıralaması da partilerin oy oranları ile paralel gidiyor. Sadece A U R Başkanı'ndan önce mevcut Cumhurbaşkanı araya giriyor. Oysa mevcut Cumhurbaşkanı'nın yeniden aday olması anayasa gereği mümkün değil. Klaus Iohannis ikinci dönem Cumhurbaşkanlığını tamamlamış olacak. Üçüncü seferde aday olamıyor. A U R'un diğer partilerin aksine halen savaşın içinde bulunan Ukrayna'daki Rumen azınlığın, azınlığın sorunlarına ilgi göstermesi de göstermesine de dikkat çekiliyor. NATO Genel Sekreter Yardımcısı Mircea Geoana'nın Romanya'da yeniden Cumhurbaşkanı adayı olacağı, mevcut Cumhurbaşkanı'nın da e, NATO'ya kayacağı tartışmaları da gündemde e, düşmüyor. Çokça, e, çokçasının faşist, aşırı sağcı olarak nitelendirdiği İtalya'nın yeni başbakan adayına, adayına sanırım Politico gazetesi milliyetçi ifadesini kullandı. Yani aşırı sağcı, ırkçı, faşist e, nitelendirmelerin dışında e, ilk e, defa bu e, Politico e, gazetesi milliyetçi ifadesini kullandı. O tip e, tanımların yerine. Bu Politico gazetesinin de bir Amerikan gazetesi olduğunu da gözden uzak tutmayalım. Giorgia Meloni'nin A B ve NATO'ya bağlıyız açıklamalarının bizdeki darbe e, açıklamalarını çağrıştırıyor. E, NATO'ya, e, A B'ye, CENTO'ya falan bağlıyız diye e, darbe anonsları yapılırdı. Açıklamalarının ama diye devam eden kısmı da az dillendirilen konular arasında. Zafer sarhoşu İtalya'nın Kardeşler Partisi lideri Giorgia Meloni ilk olarak İngiltere tarafından tebrik edildi. İngiltere'nin İtalya ile birlikte Türkiye'yi de içine alan yeni bir oluşum sevdasında olduğunu da göz ardı etmemek gerekiyor.
İtalya'nın A B'den ayrılmasını savunan partinin yüzde bir oranında e, oyla seçimlerden çıktığı da gözlerden e, kaçırılıyor. Yani e, işte Brexit deniyordu ya e, İngiltere'nin e, şeyde Avrupa Birliği'nden ayrılış e, şeyine. E, bunlar da İtalya X, e, İtalix deniliyor. Ö adlı bir parti varmış İtalya'da. O da geçtiğimiz pazar günü yapılan seçimlerde yüzde bir civarında oy almış. Öte yandan İngiltere'deki monarşiye karşı homurdanmalar da gözlerden kaçırılıyor. Çoğu İngiliz vatandaşlarının ikinci iş aradıkları şeklindeki haberlere de ihtiyatla yaklaşmak gerekiyor. İtalya ile Türkiye'nin klasik sorunlarının benzerliği öteden beri bilinir. Yani genelde onların sorunlarıyla bizim sorunlarımız hep aynı olur Türkiye ile onların. Mesela anarşi döneminde bin dokuz yüz seksen darbesi öncesinde onlarda da anarşi vardı. İşte bazıları bunun NATO'nun Gladio e, uygulaması falan e, şey yaparlar. Haklılık payı vardır yoktur. Yani ona ben e, bir şey diyemem. Ama benzer o anarşi şeyi e, onlarda da vardı. Ne var ki İtalya demokrasi içinde kalarak e, anarşiyi önledi, kurtuldu. Oysa bizde darbe yapıldı. Nitekim Paşa Kenan Evren darbesi yapıldı e, anarşi bahanesiyle. Ancak İtalya sağduyuyla bu sorunları aşar. Hep de e, öyle e, olmuş. bin dokuz yüz seksendeki anarşi sorununu İtalya'nın demokrasi içinde kalarak çözüşü bunun tipik örneğidir demiştik. Biraz önce anlattık. Buna beraber Polonya'da beklenmedik karlar üzerinde yeni vergi, tanım böyle, bekle tırnak içinde beklenmedik karlar üzerinde e, yeni vergi herhangi bir açıklama olmadan medya sızıntıları şeklinde ortaya çıktı ve duyurulmasından bu yana resmi bir e, tasarıya, taslağa henüz rastlanmadı. Ancak bu fısıltı belirli kesimlerin uykusunu kaçırmaya yetti. Basın yeni bir verginin hazırlanması Polonya ladasındaki vergi değişikliklerine eşlik eden en kötü yasama uygulamalarını hatırlatıyor ifadelerini kullanıyor Polonya gazeteleri. Öte yandan Devlet Varlıkları Bakanlığı geniş olarak anlaşılan enerji sektöründen işletmelere uygulanacak bir sektör vergisi yerine en az iki yüz elli kişi istihdam eden büyük şirketlerin çoğunluğunu etkileyecek bir vergi planlıyor diye yazıyor Polonya basını. Girişimcilerin veya vergi mükelleflerinin gözünde Polonya vergi sistemi öngörülemez hale gelecek ve bir işletmeyi yürütmek için düşmanca davranacaktır deniliyor e, Polonya basınında. A B'nin Süslü Şaziyesi'nin açıklamasını, bunun kim olduğunu anladınız. Avrupa Birliği'nin süslü şaziyesi. Ben öyle diyorum. Açıklama ve temasları ile e, Giorgia Meloni'nin gönüldaşı Le Pen'in elinden paçasını zor kurtarmış Macron'un bir Aralık'ta Beyaz Saray'da ağırlanma lütfuna mazhar olacağını zaten biliyorsunuz. bir Aralık'ta Macron e, Biden tarafından Beyaz Saray'da ağırlanacak. Almanya şansölyesinin şimdilik ölü taklidi yaptığı da sizlere malumu. O açıdan bu e, Almanya ve Fransa işine e, fazla girmedik. Evet efendim. E, yani Avrupa'da işler zor. Herkes bir e, ateş e, çemberinin üzerinde dans etmeye e, çalışıyor. E, bugünkü programımızı burada e, noktalarken yarın akşam saat on dokuzda buluşmak üzere. Herkese hoşça kalın diyoruz. İyi akşamlar.